Merhaba, bu yayında yetişkinlikte kimlik bunalımından söz edeceğiz. Peki kimlik bunalımı nedir? Bir insanın kendisini iyi hissedebileceği o alanı keşfedememesi nedeniyle kendisini kötü hissetmesi diyebiliriz. Peki o alan nedir? Hemen hemen bütün insanlar dünyaya bir yetenekle gelir. Birden fazla yetenekle gelen insanlar da vardır. Ya da bir insan yeteneğini keşfedemediyse bile ya da bir yeteneği yoksa bile bir konuyla ilgili çalışarak, o alanda uzmanlaşarak kendisini iyi hissedebileceği bir seviyeye gelebilir. Ve o alanda çalışırsa kişiler kendilerini iyi hissettikleri gibi bunun yanı sıra hem o alanda zaman tasarrufu sağlarlar, hem emek tasarrufu sağlarlar, hem de parasal bir tasarruf sağlayabilirler. Peki eğer böyle olmazsa ne olur? Bazen insanlar geçinmek dolayısıyla bazı işlerde mecburen çalışabilirler. Kendilerini böyle hissederler çünkü para kazanmak durumunda oldukları için istemeyerek de olsa o alanda çalışabilirler. Peki o zaman ne olur? İnsanlar genellikle sevmedikleri işleri yaptıkları vakit kendilerini kötü hissedebilirler. Neden? Çünkü gerçekten sevdikleri bir iş olsaydı onu iş gibi görmeyeceklerdi ve bir manevi yük olarak görmeyeceklerdi. Bunun yanı sıra çalıştıkları işlerde bazen bazı bezdirici unsurlar da olabilmektedir. Bu unsurlar varsa kişiler kendilerini kötü hissetmektedirler ve yükleri bir olabilecekken bin olabilmektedir. Günler önce bir kitap okudum. Orada diyordu ki insanlar doğadan uzaklaştıkça bireyselleşmeden uzaklaştılar. Bu bazı insanlar için geçerli. Bu ne demek? Eskiden şöyleymiş. Bir sanatçı varmış ya da bir zanaatkar varmış. O alanda uzmanmış, o alanda iyi işler üretirmiş ve insanlar tarafından da yaptığı o iyi işlerle ilgili kabul görürmüş, takdir edilirmiş ve tabii ki o insan da severek işini yapmaya devam edermiş. O işi yapmak isteyen bir kişi varsa da o sanatçının ya da zanaatkarın yanında çıraklık yaparmış ve sonrasında yaklaşık birkaç sene kadar sonra o da uzmanlığını alırmış. Böylelikle de o işi yapmaya devam edermiş ve o da tabii ki kendi işini iyi yapan bir insan olarak, bir birey olarak toplumdaki yerini alırmış. Daha sonra ne olmuş? Plaza gibi yerlerde ya da başka iş ortamlarında çalışan bazı insanlar kendilerini yeterince ifade edemeyebiliyorlar. Ezbere bir sistem var ve o sistemde ilerlemek durumundalar. Görevleri neyse tabii ki kazanç sağlamak adına o işi yapmak durumundalar. O işi iyi yapmak isteyen insanlar da var. Yapmak istediği halde iyi yapamayan insanlar da var. Ancak ortada bir gerçeklik var ki bu konunun manevi yükleri var. Peki insanlar o alanda yeterince hevesli değillerse ne oluyor? Size bir örnek vereyim. Mesela bir çiçek.
Kendisini rahat ve iyi hissettiği bir yerde açar. Taç yaprakları böyle açılır. Öyle olunca ne olur? Güneşi daha fazla hisseder. Havaya daha fazla temas eder. Hayata daha fazla dokunur ve hayattan daha fazla tat alır. Aynı zamanda hayatta daha fazla bir hacmi vardır. Gördüğünüz gibi. Ancak eğer insanlar sevmedikleri bir alanda çalışıyorlarsa ne olabilir? Kendilerini iyi hissetmedikleri için ya da kısıtlayıcı bir ortamda oldukları için böyle bir baskı hissedebilirler. Çevrelerinde onları rahatsız edebilecek, onları bezdiren unsurlar varsa ne olur? Bir kısıtlanma ve ağırlık daha gelir. Böylelikle de kişiler kendilerini baskı altında hissederler ve büyük olasılıkla fizyolojik ya da psikolojik rahatsızlıklarla mücadele eder duruma gelebilirler. Peki insanlar ne yapabilir? Öncelikle iyi oldukları o alanı keşfetmelilerdir ve o alanda yapabiliyorlarsa ilerlemeye çalışmalılardır. Amatörce bile olsa bir hobileri varsa ve bunu keşfettilerse onu gerçekleştirmeye çalışmalılardır. Sadece kendileri için bile olsa o hobiyi gerçekleştirmelilerdir ve böylelikle de kendilerini dünyaya ifade etmiş olabilirler. Kendilerini kendilerine ifade etmiş olabilirler ve yapmış oldukları işler kendilerini memnun eder. Tabii ki bu sadece bir iş için geçerli değildir. Bazen insanlar partnerleri tarafından, bazen arkadaşları tarafından, bazen de ebeveynleri tarafından kısıtlayıcı tutum veya davranışlara maruz kalabilirler. Böylelikle de kendilerini iyi ifade edemeyebilirler. Eğer öyleyse uygun üslupla o kişilerden uzaklaşabilirseniz, kendinize bir alan oluşturabilirseniz başarıyı sağlayacaksınızdır. Eğer aynı ortamda hayatınızı sürdürmek durumundaysanız, farklı bir odaya gidebiliyorsanız, orada sevdiğiniz hobi her neyse onu gerçekleştirirseniz kendinizi iyi hissedeceksinizdir. Gün içerisinde iyi hissettiğiniz konular artarsa psikolojik olarak da mutluluğunuz, iyiliğiniz, sağlamlığınız artacaktır. Dolayısıyla bunların bilincinde olmak kişiye çok fazla yarar sağlayacaktır diye düşünüyorum. Umuyorum bu video yararlı olur. Sağlıkla ve mutlulukla harika günler.